Merhabalar arkadaşlar. Evet, şu acı günlerimizde hayat devam etmekte. Hayat sonsuza kadar devam edecek. Biz görevimizi yapmaya çalışalım arkadaşlar. Öğrenci öğrencilik görevini, öğretmen öğretmenlik görevini, depremzedelere Allah yardımcılar olsun. Allah yollarını açık etsin. Allah acılarını dindirsin. Soğukta ellerini sıcak etsin. Diyecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Geçmiş olsun tüm Türkiye'ye deyip soru çözmeye başlayalım. Haydi kolay gelsin. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Evet, şekilde tavana sabitlenmiş dört metre uzunluğundaki bir ipte sallanan çocuk gösterilmiştir. Tamam arkadaşlar. Başlangıçta çocuğun altındaki oturan yere uzaklığı verilmiş. Burada sıfır virgül beş metreymiş. Tamam. Çocuk yere düşey doğru ile alfa derecelik açı yapacak biçimde sallandığında altındaki oturan yere uzaklığı iki buçuk metre imiş. Hemen şurayı şöyle tak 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 yapalım arkadaşlar. iki sıfır beşti. O zaman burasına ben x dersem, şuna ben kaç metreydi boyu? dört metre falan, burası dört değil mi? Burası dört metre zaten verilmiş. Şurası sıfır beşti. O zaman şurası ne olur arkadaşım? iki metre mi oldu? dört, o zaman burası ne kaldı? iki mi kaldı? Peki böyle bir şey gördüğünüz zaman dikkat edin. Hemen şu alfayı bulalım. Bakın arkadaşlar iki, dört. Bunun kaç katı? iki katı. doksan karşısı dört. O zaman burası otuz karşısı olur. Burası ne olur? altmış karşısı olur. otuz, altmış, doksan üçgeni. iki, dördü gördüm. bir, iki oranını gördüm. doksan karşısı dört ise otuz karşısı iki, altmış karşısı iki, kök üç olur deyip devam edelim şimdi. Buna göre kosinüs diyor. Arkadaşım şurada geldiniz mi? Kosinüs doksan artı alfa. doksan isim değiştirir. Pi bölü iki, doksan, üç pi bölü iki, iki yüz yetmişleri gördüğünüz zaman isim değiştirin arkadaşlar. İsim değiştiriyorum. Kosinüs sinüs oldu. Hangi bölge? İkinci bölge eksi oldu. Kosinüs ikinci bölgede eksi çarpı alfa oldu. Eksi sinüs alfa. Sinüs alfayı ben zaten kaç buldum? otuz buldum. Eksi sin altmış. O da ne yapar dostum? Sinüs altmış kök üç bölü iki olur. Eksi kök üç bölü iki cevabı karşınıza gelmiş olur. Evet, geldik diğer sorumuza. Şimdi şurada dikkat edin arkadaşlar. Alfa beta eleman sıfır ile doksan olmak üzere diyor. Yani alfamız sıfır ile doksan arasındaki herhangi bir açı. Sinüs alfa. Şu sinüs yarım açı formülleri var. Yapalım arkadaşlar. Sinüs paylaşımcı. Sin alfa çarpı kos alfa. Artı ise artı kos. Şurası beta değil mi? Unutma. Kos alfa çarpı sin beta eşittir. Bu neye eşitmiş? Kos alfa çarpı sin beta. Şunlar gider mi dostum? Evet, bunlar gitti. Sin alfa çarpı kos beta eşittir sıfır oldu. Hmm, tamam.
Şu kosinüs alfa çarpı sin beta. Ee, burada bunu eşitledik, yaptık. Sinüs alfa, kos beta, kosinüs alfa, sin beta. Şunlar gitti. Tamam. Cevabımız ne oldu? Bu oldu. Peki alfamız sıfır olursa sinüs sıfır sıfır cevabı sağlar mı? Sağlar. Geldim. Beta'ya ben sıfır dersem beta sıfır ise kosinüs sıfır, kosinüs sıfır bir olur. Sinüs doksan, alfamız doksan bir olur. Bu olmaz. Yanlış. Alfamız pi ise alfamız pi olduğu zaman derecemiz ne olur? yüz seksen nerede? Burada arkadaşım. O zaman burası da sıfır olur. Bu da bu olur. bir ile üç cevabımıza karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. İfadesinin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Sinüsü doksanı gördüm, isim değiştir. Kosinüs isim değişti ama hangi bölge? Birinci bölge dostum. Sinüs birinci bölgede artı artı geldi. İsim değiştirdim. Bölgeyi gördüm. İşaretini yazdım. İşlemin eksisi eksi. Pi isim değiştirmez. Kosinüs alfa ama hangi bölge? Üçüncü bölge. Kosinüs nedir arkadaşım? Eksi değil mi? Eksi kosinüs alfa. Bak şu işlemin eksi şu oradan geldi. Eksinden çarparsam burasının eksi sinüs kusar. Eksi pi eksi alfadan eksi kusar. Eksi sin pi eksi alfa oldu. Eksi kosinüs e, kusmaz aşağı. Eksiyle çarparsam burasını eksi pi bölü iki artı alfa eksi alfa mı oldu? Eksi alfa olmuş olur. Kosinüs şu eksiyi kusmaz. Kosinüs olur. Yine hangi bölge burası? Pi bölü iki eksi alfa birinci bölge kosinüs alfa olmuş oldu burası. Burası hangi bölge? Pi'den ikinci bölge, ikinci bölge sinüs artı, burası artı olmuş oldu. Evet, şimdi yapalım arkadaşlar. Hmm. Şurası dikkat et. Şuraya dikkat et. Kosinüs burası isim değiştirir. Şuraya isim sinüs doksan isim değiştirir. Sinüs alfa. Burası artı oldu. iki kos alfa bölü eksi iki çarpı sin alfa. Peki ikiler gider. Kosinüs alfa, sinüs alfa neyi verir bize? Kotanjant alfayı verir. Eksi unutma. Eksi kot alfa gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi şuna geldik. Esra renkli dikdörtgenler içinde verilen altı sayıdan sonucu birbirine eşit olanların bulunduğu dikdörtgenler iki, iki ikilik boş bir tabloya yerleştirilecektir. Hmm, tamam. Buna göre Esra yerleştirme yaptığında aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşabilir diyor. Bizde ne istiyor? Sayıdan sonucu birbirine eşit olanların bulunduğu dikdörtgenler.
Bulunduğu dikdörtgenler bir şey varmış. Birbirine eşit olanlar varmış. Şuraya çevirelim. İsim değiştirmez. Sinüs kaçıncı bölge? İkinci bölge sinüs x. Bu sinüs x. İsim değiştirmez. Bu hangi bölge? Dostum kosinüs. Üçüncü bölge eksi kosinüs x. Şuraya geldim. Eksiyle çarparsam kusar. Eksi sinüs hangi bölge? iki x, iki pi'den x çıkarsa dördüncü bölge sinüs eksi, eksi eksi artı oldu. Burası, bu da bu. Sin x. Kosinüs isim değiştirir. Sin oldu. Hangi bölge? Birinci sin x. Tamam. Şuraya geldim. İsim değiştirir. Sin x. Ama nasıl? Eksi. Şuraya geldim. İsimde eksiği kusar. Kusmaz eksi yutar. Arkadaşım kosinüs eksiği yutar. iki yüz yetmiş yani gördüm. İsim değiştirecek. Kosinüs x ama hangi bölge? üç pi bölgede iki. İkinci bölge eksi olacağı için eksi kosinüs eksi sinüs x. Hmm, şimdi ikilik boş bir tabloya ne diyor? Altı sayıdan sonucu birbirine eşit olanların bulunduğu dikdörtgenler. Renkli dikdörtgenlerin içinde verilen altı sayıdan sonucu birbirine eşit olanların bulunduğu dikdörtgenler. Sin x eksi sin x eksi sin x eksi sin x. Şurada bakalım. Kosinüs yutar arkadaşım. Sinüs oldu. Evet, sinüs x oldu. Bu olmaz. Şu isim değiştirmez. İkinci bölge. Tamam. İkinci bölge isim değiştirmez. Şuraya geldim. Üçüncü bölge eksi cos x oldu. Burası tamam. Şimdi kaç tane var? Eksi sin x, eksi sin x, eksi sin x. O zaman sarı, pembe, gri, gri, yeşil, sarı, pembe, yeşilin olduğu, sarı, pembe, yeşil, sarı, pembe, yeşil. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bir yerde hatamız mı var? Buna göre Esra yerleştirme yaptığında aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşabilir diyor. Hatam var mı benim? Bir daha bakayım ben. Kosinüs yuttu. üç bölü ikiden hangi bölge? iki yüz yetmişten üçüncü bölge. Üçüncü bölgede eksi. Sin x. Bölge. İkinci bölge kosinüsümüz eksi. Eksi eksi burası artı mı oldu? Değil mi? Çünkü ikinci bölge isim değiştirir.
Eksi eksi sin x oldu artı. Kosinüs isim değiştirmez. Kosinüs olur. Ama hangi bölge? İkinci, üçüncü bölge eksi olur. Eksi cos x oldu. İkinci bölge sin x artı oldu. Evet. Sin x heh, şu artı geldi değil mi? Artı. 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 Pembe. Mavi, sarı, gri. Pembe, sarı, mavi, gri. Cevap Ceyhan olarak gelmiş olur arkadaşlar. Bu da bu. Evet, şimdi şu sorumuza geldik. Şeklinde tanımlanmış f fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor dostum. Haydi beraber bakalım şimdi. Görüntüsü neymiş? Eksi bir, bir aralığındaymış. Görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor bizden? F fonksiyon değerleri bu. Görüntüsü bu olduğuna göre. üç pi bölü iki yazdım. Buraya iki pi bölü üç yazdım. yüz seksen, altmış, yüz yirmi mi oldu? Sin yüz yirmi oldu. Şurası sadeleştirdim. otuz. iki yüz on oldu. Yani ne oluyor şurası? Yaparsam altmış, yüz yirmi ile iki yüz on aralığında verdiğim asiye verelim ben. Sinüs yüz yirmiyi verdim. Burası ne olur? Sin altmış eşit olur. O da bir bölü iki. Değil mi? bir bölü iki ile ikinci bölge. Ne? iki yüz on üç eksi olduğu için eksi oldu. iki yüz onu yazdım buraya. Sinüs iki yüz on. O da ne yapar? Sinüs yüz seksen artı otuz olur. yüz seksen isim değiştirmez. Sinüs yüz yirmi olur. Ama üçüncü bölge nedir arkadaşım? Eksi. O da ne yapar? Sinüs altmışa eşit olur. Eksi bir bölü iki ne oluyor? bir bölü iki cevabı karşımıza gelmiş olur. Görüntümüz aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hata nerede yaptım? Ben şuraya hata mı yaptım? yüz seksen altı, yüz seksen bölü altı otuz yedi iki yüz on yüz seksen artı otuz isim değiştirmez. Sinüs otuz eksi bir bölü iki gelmiş oldu. Evet, iki şunu yazdım ben. altmış, yüz yirmi. Sinüs altmış ne yapar arkadaşım? Sinüs altmış. Sinüs altmış şurası, pardon, sinüs altmış eşit oluyor. O zaman kök üç bölü iki. O zaman ne yapar arkadaşım? Eksi bir bölü iki ile kök üç bölü iki aralığında hatayı şurada yapmış. Sinüs yüz yirmi ne eşit? Sin altmışa eşit. Sin altmışa ne eşit? Kök üç bölü ikiye eşit oluyor arkadaşlar. Bu da bu. Cevabımız gördünüz.
Evet, diğer sorumuza geldik. Haydi arkadaşlar. Hmm, başlayalım. Bir çemberimiz var. Aman çemberde güzel bir çembere benziyor arkadaşlar. bir ile eksi bir aralığımız teta eksi teta verilmiş. Buna göre P üssü noktası aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diyor. Hmm, şimdi şu nokta. Kosinüs nedir? Burası eksi teta. Burası nedir? Sinüs eksi teta. Evet, şurası da kosinüs teta. Evet. O zaman kosinüs teta, sinüs eksi teta olur. Kosinüs eksi teta bu olur. Olamaz diyor bizden. Kosinüs yuttuğu için olur. Sinüs kustuğu için olur. Kosinüs eksi yutar, sinüs kusar. Sıkıntı yok. Tamam. Geldim şuraya. Kosinüs isim değiştirmez. Eksi kosinüs. Şurası ne olur? Kosinüs eksi teta oldu. Ama hangi bölge bu? Dikkat et. Üçüncü bölgede eksi olur. Bu eksiyi dışarıya kusar. Eksi eksi artı olur. Yani kosinüs teta eşit olur. O da kosinüs teta olur. Sıkıntı değil. Sinüse geldim. İsim değiştirmez. Üçüncü bölge eksi olur. Sinüs eksi teta. Eksi dışarıya kusar. Bu değil arkadaşlar. Bu olmaz. Bu iptal. Kosinüse geldim. Kosinüs iki pi kosinüs teta virgül. Burası da ne eşit? Sinüs teta'ya eşit. Hmm. Şurası eksi teta olacak. O zaman şu olmadı. Dikkat edin, burada hangisi olacak? Bir yerde hatamız mı var? Bakalım bir daha. Kosinüs. İsim değiştirmez. Kosinüs teta. Birinci bölge. Tamam. Sinüs oldu. Tamam. Hmm. Burası da e, olmuyor. Bu olmuyor. Şuna bakalım arkadaşlar. Şurada bir hatamı yapmıyorum. E, kosinüs iki üçüncü bölge eksi kosinüs eksi teta. Eksi yutar. Eksi kosinüs teta oldu. Olmayacak arkadaşlar. Eksi yuttuğu için burası olmuyor. Evet, cevap Denizli olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde üzerinde trigonometri oranlarının yazılı olduğu üst üste yazılmış altı kutu gösterilmiştir. Kutuların üstündeki trigonometrik oranların değeri üstten alta doğru artacak biçimde dizilecektir. Üstten alta doğru artacak biçimde dizilecektir. Buna göre en az kaç hamlede istenen diziliş gerçekleştirilir? Tanjant yüz yirmi. Hmm, nedir? Üstten alta doğru artacak şekilde dizilecektir. Dizilecektir.
Evet, şimdi bakalım. Şuradan şu mu şu mu? Pardon, tanjant, kosekant, sinüs yüz yirmi, kotanjant yüz yirmi. Şunların hangisi daha büyük? Sinüs yüz yirmi nedir? Sinüs altmış bölü kosinüs altmış. Şurası kosinüs altmış bölü sinüs altmış. Burası kök üç bölü iki. Burası bir bölü iki. ikiler gider, kök üç. Şurası bir bölü iki. bir kök üç bölü ikiden bir bölü kök üç. O zaman tanjant yüz yirmi en altta olacak. Tanjant yüz yirmi en altta. Ondan sonra kotanjant yüz yirmi. Evet, kosekanta bakalım. Kosekant neydi arkadaşlar? bir bölü sin altmış değil midir? Sin altmış dediğim şey kök üç bölü iki. Ters çevirdim. iki bölü kök üç oldu. Evet. iki bölü kök üç oldu. O zaman tanjant yüz yirmi. O zaman iki bölü kök üç. Şuraya kosekant. Ondan sonra kotanjant. Ondan sonra şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Tamam. Geldim. Kosinüs yüz yirmi. Sinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmi, sinüs yüz yirmi. Ne, hangisi daha büyük olur? Sinüs yüz, sinüs, sinüs yüz yirmi, sinüs altmışa eşit. Kosinüs yüz yirmi, kosinüs altmışa eşit. Kök üç bölü iki büyük, bir bölü kök üç büyük. Ondan sonra kosinüs, kosinüs, ondan sonra sinüs, sinüs bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben neyi kaçırdım? Tan, kotanjant, tanjant bunları verdi. Kosinüs yüz yirmi, sinüs yüz yirmi. Şu nedir lan? Burada arkadaşlar sıralama yaparsanız ne istiyor bize? En az kaç hamlede istenen diziliş gerçekleşir diyor. Evet. Şunu şuraya alta getirin. Bu burada. Bir. Şunu okuyamadım ben. Sin kaç bu? Sin mi ya? Sin yüz yirmi. Burasını okuyamadım ben. Gözüm görmedi. Neyse arkadaşlar, mantığı bu. Evet. İşlemsel mantığı bu. Evet, şuna geldik. Aha, hadi bakayım. Yukarıdaki şekilde bir ayakkabı boyacısına ayakkabı boyatan bir adamın duruşu temsil edilmiştir. Adamın bir bacağı, bacağı yere dik. Şu yere dik.
Şurası doksan derece. Hmm. Adamın bir bacağı yere dik, diğer ise boya sandığına basar vaziyette kırıktır. Uzunlukları şekil üzerinde verilmiştir. Buna göre şekil üzerinde verilen alfa açısı kaç derecedir diye. Evet, hemen şuradan şöyle yapalım. Bura ne oldu? altmış mı oldu? altmış mı oldu? Evet. Hatta şu üçgeni şöyle sıralasam ne olur? Üçgeni şöyle yapsak ne olur ki? Hmm, şimdi öyle. Ş- şöyle yapalım. Hmm. Burada doksan derece oldu mu? Burası doksan derece oldu. Burası kaç? Bilmiyorum. Şurasını ben elliyi burada biliyorum. Evet, burada dikkat edin arkadaşlar, bize verdiği yerlere bakalım. Alfa açısı, tanjant alfası nedir diyor bizden. Tanjant alfayı istiyor bizden. Tanjant alfayı istiyor bizden. Evet, şimdi bakalım. Burası ne? Burayı bilemiyorum. Şu uzunluğu vermemiş değil mi? Bir bacağı yere dik, diğeri ise sanırım bu şekilde. Bir yerde eksiğimiz var soruda arkadaşlar. Soruya bir bakalım. Soruda bir eksiklik mi var? Ee, şurada şöyle yapsam, yani şöyle yapsak da aynısı, değişen bir şey olmaz. Şurası alfa derece olmuş olur. Benim bununla bu bağlantıyı kurmamız lazım. Evet, bacak elli ise burası ne oldu o zaman? otuz santim oldu mu? Hmm, çünkü bacak elli ise o zaman burası ne olacak? otuz santim olacak. otuz ise burası, burası otuz, buraya ne kaldı? otuz mu kaldı? Evet, buldum. otuz. O zaman burası ne olur? kırk olur arkadaşlar. Alçımız ne? Burası zaten doksan artı alfa. İşte doksan artı şu x desem ben. O zaman şöyle yapalım bizden. Tanjant tanjant doksan artı x diyorum. Şurası doksan artı x eşittir. Alfa ne eşittir? Alfayı biz ne yaptık? Alfa eşittir doksan artı x yaptım. Yani şurasına doksan, burası da x oldu. doksan artı x. Tanjant isim değiştirir. Kotanjant oldu. X oldu. Bu hangi bölge? İkinci bölgede eksi olur. Eksi. Kotanjant x istiyor. Arkadaşlar x nedir? Burası da x. Komşu dik kenar dört bölü üç cevabı karşınıza gelmiş olur. Cevap Edirne olmuş olur arkadaşlar. Şu bacağın dikkat ettiğim seksen santimde, ellisi burada, otuzu da burada oluyor arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde kenarlar arasında A kare eksi B kare verilmiş. Tamam arkadaşım. Veya beraber düşünelim. Ne var buralarda? Bakalım arkadaşlar. A kare eksi B kare eşittir C B artı C kare. C kareyi bu tarafa attım. A kare eksi B kare eksi C kare eşittir C B oldu. Hmm.
Evet, burada B C'miz, evet B C A birim A C. Şunu üçgen şöyle bir çizelim arkadaşlar. A B C. B C'miz A. A C'miz B. A B'miz C oldu. Evet. Hmm. O zaman A kare eşittir. Hepsini tarafa atalım. B kare artı C kare. Ee, eksi artı C B oldu mu? Evet, geliyor. İzleyin beni arkadaşlar. Dik açıyı ben buraya desem. Kosinüs teoremi hatırlayanlar var mı? Buranın karesi eşittir. Arkadaşlar. Yan kolların karelerin toplamı artı. iki çarpı formülde vardı. iki çarpı yan kolların çarpımı C B çarpı kosinüs. Bura eksiydi arkadaşlar. Artı olacak. İkinci bölge yüz yirmi olacak. Şu eksi olacak. Tamam mı? Evet, yaparsak kosinüs yüz yirmi ne olur? Eksi bir bölü iki olur. Şunlar birbirini götürür. Eksi eksi artı oldu. Cevabımız yüz yirmi olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Kolay bir soruydu bu zaten. Sırıtıyordu böyle. Evet, şuna geldik. Biz bir A B C üçgeninde A B artı A C. Hmm, şöyle yapalım. bir A B C A B artı A C A B artı A C on iki. Sin A B C B açısı A C B burası. Evet. Sin B A C de şurası da neymiş? Evet. Şimdi. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Haydi bakalım ne diyeceksiniz? B C nedir diyor. Kosinüs teoremi yapsam olmuyor. Sinüs B açısı C açısı X artı Y'nin sin X artı sin Y bir bölü dörtmüş. Hmm, A B artı A C verilmiş on iki. Tamam. Sin B A C verilmiş bu. Evet. K. Burada ne yapacağız? Nasıl bulacağız ya? Sinüs formülümüz var. İşime yarar mı benim?
Sin x, yani şu sin x artı sin y eşittir bir bölü dört. Ben bunu kullanmam lazım. Ben bunu kullanmam lazım. Hatta şöyle yapsam ben sin x on iki, hatta on iki eksi a sinüs Lami teoreminden yapıyorum arkadaşlar. Sin x a bölü y sin y. Bu. O zaman orantıyı kurarsanız şurası on iki. Evet, burada da B C'mize ne oluyor dostum? Şurası sinüs verilmiş bir bölü yirmi dört çarpı B C. Evet. Şimdi şuradan bir formül yapalım haydi arkadaşlar. yirmi dört B C. Allah Allah. Toplarsam ben şöyle taraf tarafa on iki eksi A artı orantıdan A artı B C. Orantımız e, ne oldu? Sin x artı sin y bir bölü dört artı bir bölü yirmi dört eşittir K olmayacak mı? Bu değil midir? Haydi yapalım o zaman. on iki bir denklem lazım. Soru çok güzel. Orantı sorusu arkadaşlar. on iki artı B C bölü altı ile yaparsam altı yedi bölü yirmi dört eşittir K. Ee, şimdi K'yı nasıl bulacağız? K'yı nasıl bulacağız? K'yı nasıl bulacağız? K'yı nasıl bulacağız? Hmm. Şuradan o zaman K'yı bulalım arkadaşlar. Şuradan bir K'yı bulalım. on iki eksi A on iki bölü sin x A bir bölü yirmi dört eşittir K ise K'mız ne geldi? kırk sekiz mi geldi? Evet. K'mız kırk sekiz geldi arkadaşlar. Evet, soru bitmiş oldu. K'yı şuraya yerine yazıyorum. yirmi. Kaç? kırk sekiz yazdım. yedi bölü yirmi dört çarptım. on dört oldu. İki cevabı karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Harika bir soru çözümü yaptım. Ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Mantığını şöyle yaptım. Dikkat edin, sinüs formülümüz vardır Lami teoreminden arkadaşlar.
Kenarla sinüs oranları, kenarla sinüs oranları birbirlerine eşit olmak zorunda. on iki eksi A bölü sinüs x eşittir A bölü sinüs y eşittir B C bölü bir bölü yirmi dört. Şurayı düşünmedim. Şuraya aldım. Toplamlar eşit kalmış. Eksi A artı A on iki, sinüs x artı sinüs y bir bölü dört. Buradan K'yı kırk sekiz buldum. Eşittir kırk sekiz yaptığımız zaman o da şurada arkadaşlar, orantıyı kullanırsanız on iki artı B C bölü yedi bölü iki eşittir kırk sekizden cevabınız karşınıza gelmiş oluyor. Haydi kolay gelsin.